Sevgili öğretmen adayı arkadaşlar, bugün size MEB tarafından gönderilen geometrik tahtayı nasıl kullanacağımızı göstermeye çalışacağız. Geometrik tahta iki taraflı oluşturulan ve MEB tarafından tavsiye edilen tahtadır. Bu orijinali MEB tarafından tavsiye edilen tahtalar. Çeşitli firmalar çeşitli şekillerde basabilir ama Talim Terbiye Kurulu tarafından tavsiye edilen, okullara gönderilen resmi araçlar bunlardır. Bu araçların bir tarafı kare şeklinde yapılandırılmış çubuklardan oluşurken arka tarafı çember çizmemize yarayan çubuklardan oluşmuştur. Öğrencilerimiz bunun üzerinde kolaylıkla dikdörtgen, kare, yamuk ve ikizkenar üçgeni <clears throat> lastiklerle gösterebilirler. Evet, şimdi sevgili öğrencilerim sizden kısa kenarı 2, evet yapmaya başlıyoruz. Uzun kenarı 3 birim olan bir dikdörtgen yapmanızı istiyorum. Kısa kenarı 2, uzun kenarı 3 birim olan bir dikdörtgen oluşturmanızı istiyorum. Kısa kenarı 2, uzun kenarı 3 birim olan bir dikdörtgen. Evet. Küçük kas gelişimini de etkileyen bir araçtır. Gösterelim bakalım kameraya. Yanlış yapan var mı? Çok güzel. Şimdi sizden eşit kenarları 2 birim olan bir ikizkenar üçgeni çizmenizi istiyorum. 2 birimden oluşan eşit kenarları 2 birim olan ikizkenar üçgen. Evet, üçgenleri çizmek için evet gösterelim kameraya. Çok güzel. Şimdi sizden eşkenar üçgen çizmenizi istiyorum. Eşkenar üçgen.
Yapamayız.
Neden yapamayız eşkenar üçgeni?
Çünkü kareli
Çünkü kareli olmuş. Teşekkür ederim. Peki arka tarafa çember yapabilir miyiz?
Evet.
Evet. Teşekkür ederim. Kapatabilirsiniz kaydı.